Arkadaşlar iyi dersler. Bir önceki dersimizde Türk İnkılabı ve Atatürk İlkeleri testi 1'i çözmüştük. Aynen Atatürk ilkelerine ve Türk İnkılabı'na testini çözmeye devam edeceğiz. Daha önceki testte genellikle cumhuriyetçilik, halkçılık, milliyetçilik ile ilgili testler çıkmıştı. Şimdiki testimizde de genellikle daha çok devletçilik, laiklik, inkılapçılık ile ilgili sorular çıkacak. Birinci sorudan başlayalım. Evet, milli mücadele sonrasında zamanın şartlarına, içinde bulunan ortama, dönemin ihtiyaçlarına göre, dikkat edelim, dönemin ihtiyaçlarına göre Atatürkçü düşünce sisteminde aşağıdaki ilkelerden hangisinin mecburi bir tercih olarak benimsenildiği ileri sürülebilir? Yani mecburen uygulandığı, dönemin şartlarına göre mecburen uygulandığı şeklinde anlayabiliriz. Cumhuriyetçiliğin, milliyetçiliğin, halkçılığın, devletçiliğin ve laikliğin. Arkadaşlar, milli mücadele sonrasında zamanın şartlarına, içinde bulunan ortama ve dönemin ihtiyaçlarına göre mecburen devletçilik ilkesi uygulanmak zorunda kalınmıştır. Doğru cevabımız Denizli olacaktır. Devletçiliği hatırlayacak olursak, devlet ulusun kurduğu en üst güç olduğuna göre devletin ve milletin mutluluğu ve refahı için ekonomik, sosyal, kültürel alanlarda müdahalelerde bulunmasına devletçilik adı verilmektedir. Yani yeni kurulan devlette ekonomik, sosyal ve kültürel alanda bireyin gerçekleştiremediği atılımları devletin gerçekleştirmesi, devletin olaya el atmasıdır işin aslında. Atatürk devletçiliği, devletlerin ekonomi alanında doğrudan doğruya yer alması ve bu alana müdahalesidir. Özellikle sanayi alandaki faaliyetlerdir arkadaşlar. Devletçiliğin özelliklerine baktığımızda bir kere Atatürk devletçiliği komünist bir ekonomik model değildir. Özel teşebbüs, teşvik-i sanayi kanunu ile desteklenmiş. Özel sektörün yetersiz kaldığı yerlerde devlet yatırımı yapılmıştır. Özel sektöre karşı değildir. Kesinlikle buna iyi dikkat edelim. Devletçilikte özel sektöre karşı olmak yoktur. Tam tersi onunla iç içedir. Bu ekonomik modele de karma ekonomi modeli denilmektedir. Arkadaşlar, karma ekonomi modeli Türkiye'ye özgü bir sistemdir. Yabancıların elindeki işletmeleri millileştirerek ekonomide tam bağımsızlığı hedeflemiştir. Yine planlı ekonomiyi uygulamış. 1933 yılında birinci 5 yıllık kalkınma planı hazırlanmıştır. Ve 1934 yılında da uygulanmaya başlanmıştır arkadaşlar.
Atatürk devletçiliği Türkiye'nin kendi ihtiyaçlarından doğmuş, kendine özgü bir sistemdir bir kere. Devletçilik toplumsal refahı artırmış, geri kalmış bölgelerin sosyal ve ekonomik yönden kalkınmasını sağlamıştır. Yine 1929 ekonomik buhranının devletçi ekonomik modelin uygulanmasında önemli yeri vardır. Ve <clears throat> Atatürk devletçiliğinin amacı arkadaşlar ekonomik kalkınmayı, özellikle de sanayileşmeyi gerçekleştirmektir. Arkadaşlar devletçilikle ilgili yapılan yeniliklere ya da inkılaplara şöyle baktığımızda şunları hatırlayabiliriz. Sümerbank ve Etibank gibi devlet bankalarının açılması mesela. Yine birinci 5 yıllık sanayi kalkınma planının uygulanması. Ülke genelinde devlet eliyle açılan tüm fabrika ve işletmeler. Yine aynı şekilde devletçilik ile ilgilidir. Maden Tetkik ve Arama Enstitüsü yani MTA'nın kurulması. Yabancı işletmelerin devletçe satın alınması yine devletçilikle alakalıdır arkadaşlar. Aynı zamanda milliyetçilikle alakalıdır. Yine para politikaları ve faiz oranlarının devletçe belirlenmesi de yine devletçilik alanında yapılan yeniliklerdendir. Evet, ikinci soruya geçiyoruz. Yukarıdakilerden hangileri Atatürk'ün devletçilik anlayışını belirten ifadelerdir? İkinci soruda ekonomi başta olmak üzere devletin her alanda planlamacı tutumlar takınmasıdır. Arkadaşlar bu devletçiliğin özelliklerindendir. Devletin her alanda planlamacı tutumlar takınması zaten devletin tanımda da söylediğimiz gibi ekonomik, sosyal ve kültürel alanlara devletin müdahale etmesiydi. Devlet ve birey birbirine zıt değil, birbirini tamamlayıcı unsurlar olarak kabul edilir. Az önce de ifade ettiğimiz gibi özel teşebbüse karşı değildir. Tam tersi onu destekler. Milleti refaha kavuşturmanın ve ülkeyi kalkındırmanın yöntemi olarak görülmüştür. Arkadaşlar <clears throat> devletçiliğin amacında ülkeyi kalkındırmak, milleti refaha kavuşturmak vardır. Bunların üçü de Atatürk'ün devletçilik anlayışını belirten ifadelerdir. Cevabımız Edirne olacaktır. Evet, üçüncü soruda Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarındaki devletçilik anlayışıyla aşağıdakilerden hangisine katkı sağlandığı savunulamaz? Üçüncü soruda kalkınmaya katkı sağlanılmıştır arkadaşlar. Sanayileşmeye katkı sağlanılmıştır. Devletin sanayi alanında müdahalesidir. Sınıfsal ayrımları derinleştirmeye, milli geliri artırmaya, evet milli geliri artırma da vardır. Sosyal adaleti gerçekleştirmeye vardır. Arkadaşlar sınıfsal ayrımları derinleştirmek devletçiliğin arkadaşlar zaten amacı değildir ve buna da katkı sağlandığı söylenemez. Ve niye sınıfsal ayrımlar derinleştirilmek istensin? Cevap Ceyhan olacaktır. Evet. Dördüncü soruda Türkiye'de gerçekleştirilen aşağıdaki gelişmelerden hangisi devletçilik anlayışıyla ilişkilendirilemez?
A. Latin harflerinin kabul edilmesi. B. Türkiye İktisat Kongresi'nin toplanması. Arkadaşlar bu İzmir İktisat Kongresi oluyor. Bu devletçilikle ilgilidir. 5 yıllık kalkınma planları hazırlanması. Birinci 5 yıllık kalkınma planı, ikinci 5 yıllık kalkınma planı. Her ne kadar ikincisi uygulanamasa da İkinci Dünya Savaşı'ndan dolayı bu plan hazırlanmıştır ve devletçilikle alakalıdır. Devlet bankalarının kurulması, az önce de ifade ettiğimiz gibi arkadaşlar, işte Sümer Bank, Etibank gibi devlet bankalarının kurulması, yine kamu iktisadi teşekküllerin oluşturulması devletçilikle ilgilidir. Gençler, Latin harflerinin <clears throat> kabul edilmesi devletçilikle ilgili değildir. Latin harfleri arkadaşlar inkılapçılıkla ilgilidir. Yani inkılapçılık ilkesi doğrultusunda yapılan bir yeniliktir. İnkılapçılıkla ilgili olan yenilikleri hatırlarsak, mesela şapka kanunu, kılık kıyafette değişiklik, Latin rakamlarının kullanılması, takvim, saat, ağırlık ve uzunluk ölçülerine değişiklik, yine hafta tatilinin cumadan pazara alınması, bunlar inkılapçılık doğrultusunda yapılan yeniliklerdendir. Burada cevabımız Adana olacaktır. Latin harflerinin kabul edilmesi devletçilikle alakalı değildir. İnkılapçılıkla alakalıdır. Evet, 5. soruya bakıyoruz. Laiklik ilkesi arkadaşlar <clears throat> anlayışlarından hangilerini içermektedir? 1. Devletin inançla ilgili tüm farklılıklara aynı mesafede durması. Evet, bu laiklikle ilgilidir arkadaşlar. Laiklikte devlet bütün dinlere eşit mesafededir. Siyasal ve hukuksal işleyişin çağın, aklın ve bilimin ölçülerine göre düzenlenmesi. Evet, aklın ve bilimin çağın ölçülerine göre düzenlenmesi. Bu da olur. Üçüncüsü, yeni düşünce ve oluşumların gelişebilmesine ortam hazırlanması. Bu da olur arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacaktır. Evet gençler, laikliği de yine bir hatırlayacak olursak, laiklik devlet yönetiminin ve hukuk kurallarının dine değil, akla ve bilime dayandırılması, bunun yanında kimsenin dini inancına karışılmamasıdır laiklik. Atatürk laikliği din hürriyetini savunur arkadaşlar. Ayrıca laiklikte resmi bir devlet dini yoktur. Bütün dinler eşit mesafedeydi. Din ayrımı yoktur. Ve Atatürk laikliğinde din kurumları ile devlet kurumları birbirinden ayrılmıştır. Atatürk laikliği dinsizlik değildir. Yine din sömürüsüne karşıdır. Dini siyasete karıştıranlara karşıdır Atatürk laikliği arkadaşlar. <clears throat> çağdaş ve uygar olmanın temelini oluşturmuştur. Yine Atatürk laikliğinin amacında toplumun ilerlemesi ve gelişmesi için çağ dışı engellerin ve kuralların kaldırılması, yerine akılcı ve bilimsel kuralların konulmasını sağlamaktır. Din ve vicdan hürriyetini güvence altına almaktır. Din sömürüsünü, istismarcılığı önlemektir arkadaşlar. Laiklik ilkesi doğrultusunda yapılan yenilikleri hatırlayacak olursak, mesela saltanatın kaldırılması laiklikle ilgilidir. Çünkü saltanat kaldırıldıktan sonra halifenin devlet başkanlığı görevi elinden alınmış oluyor. Sadece dini yetkiler elinde kalmıştır. Yani siyasi yetkiler elinden alınmıştır. Dolayısıyla saltanatın kaldırılması laiklikle ilgilidir. Halifenin kaldırılması zaten laikliğin en önemli aşamasıdır. Şer'iye ve evkaf vekaletinin kaldırılması, yine Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabul edilmesi laiklikle ilgilidir. Medreselerin kapatılması, Türk Medeni Kanunu'nun kabul edilmesi, yani resmi nikah zorunluluğu da getiriliyordu. Sadece dini nikah yetmiyordu. Kılık Kıyafet Kanunu'nun kabul edilmesi, <clears throat> tekke ve zaviyelerin kapatılması, 1928 yılında anayasa değişikliğiyle devletin dini İslam'dır maddesinin anayasadan çıkarılması, milletvekillerinin yemin şeklinin değiştirilmesi, yine hacı, hoca, şeyh gibi unvanların kaldırılması ve 1937 yılında da laiklik ilkesinin anayasaya girmesi, diğer ilkelerle beraber laikliğin de girmesi arkadaşlar, laiklik ilkesi doğrultusunda yapılan yeniliklerdendir. Evet, 6. soruya bakıyoruz. Türkiye'de gerçekleştirilen aşağıdaki düzenlemelerden hangisinin laiklik anlayışının bir gereği olduğu söylenemez? Kılık ve kıyafet ile ilgili yasaların çıkarılması az önce ifade etmiştik arkadaşlar. Kılık ve kıyafet kanununun kabul edilmesi laiklikle ilgilidir. Türk Medeni Kanunu'nun uygulanmaya konulmasının yine laiklikle ilgilidir arkadaşlar. Şeriye ve evkaf vekaletinin kaldırılması. Arkadaşlar şeriye din işleri ve vakıflar vekaleti, yani bakanlığının kaldırılması ve bunun müdürlüğe dönüştürülmesi, ayrılarak birbirinden Diyanet İşleri Başkanlığı'na dönüştürüldü şeriye vekaleti. Evkaf vekaleti de Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne. Dikkat ederseniz başkanlığı ve müdürlüğü diyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü. Dolayısıyla hükümetin dışına çıkarılmış. Bu da yine laiklikle alakalıdır. Yine soyadı kanunu yürürlüğe girmesi. Arkadaşlar soyadı kanunu yürürlüğe girmesi halkçılıkla ilgilidir. Dursun. Ülkede öğretim birliğinin sağlanmasının yine Tevhid-i Tedrisat Kanunu laiklikle ilgiliydi. Ve ülkedeki bütün eğitim kurumları Türk Milli Eğitimine bağlanmıştı. Yani öğretim birliği sağlanması da yine laiklikle ilgilidir. Ve bunun sonunda da zaten medreseler kapatılmıştı. Yani cevabımız Denizli olacaktır.
Evet, 7. soruya bakıyoruz. Bu açıklamalardan biriyle aşağıdaki ilkelerden hangisi eşleştirilemez denilmiş 7. soruda. Evet, dini alanda dünyevi alanın birbirinden ayrılması. Arkadaşlar bu laikliktir. Sizin de anlayacağınız şekilde. Devletin ekonomik alanla ilgili yönlendirme. Yani ekonomik alan dediğine göre %99 zaten devletçiliktir. Yatırımları teşvik etme, denetleme ve düzenleme biçimindeki müdahalesi. Arkadaşlar bunu da devletçilikle ilişkilendirebiliriz. Devletin yönetim biçiminin belirlenmesi, cumhuriyetçilik ile ilişkilendirebiliriz. Sosyal devlet kapsamındaki düzenlemelerin gerçekleştirilmesi, bunu da yine halkçılıkla ilişkilendirebiliriz. Sosyal devlet diyor. Dolayısıyla burada milliyetçilikle ilgili herhangi bir eşleştirme yapamayız. Cevabımız Bolu olacaktır. Evet, 8. soruya baktığımızda Atatürk'ün aşağıdaki sözlerinden hangisi laiklik anlayışıyla doğrudan ilişkilendirilebilir? Atatürk'ün laiklik anlayışıyla doğrudan ilişkilendirilebilir. Bir millet zenginliğiyle değil, ahlaki değerleriyle ölçülür. Hayatta en gerçek yol gösterici bilimdir. Burada bilim kelimesi var. Dikkat edelim. Egemenlik kayıtsız ve şartsız ulusundur. Değil. Birlik ve beraberlik ölümden başka her şeyi yener. Değil. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Arkadaşlar burada hayatta en gerçek yol gösterici bilim dediğine göre laiklikle doğrudan ilişkilendirilebilir. Cevap Bolu olacaktır arkadaşlar. Zaten laiklikte akılcılık ve bilimsellik vardı. En temel unsurdu. 9. soruda Atatürk'ün düşünce sisteminde Türk toplumunu çağın gerisinde bırakan kurumları ortadan kaldırmak veya bunları yeni gelişmelere uygun hale getirmek hedefi aşağıdaki ilkelerden hangisinin uygulanmasıyla gerçekleştirilmiştir? 9. soruda. Arkadaşlar dikkat edersek <clears throat> çağın gerisinde bırakan kurumların ortadan kaldırılması köklü bir değişiklik. Bunları yeni gelişmelere uygun hale getirmek direkt inkılapçılıktır diye cevaplayabiliriz. Arkadaşlar inkılapçılık, devrimcilik de diyebiliriz. Türk inkılabının korunması, aklın ve bilimin yol göstericiliğinde çağın gereklerine göre sürekli olarak geliştirilmesi ve yenilenmesi. Yani sürekli yenilenme, kendisini yenileme, çağa ayak uydurma olarak tanımlayabiliriz. Atatürk inkılapçılığının hedefi batılılaşmaya ve modernleşmeye yöneliktir. Ve Atatürk inkılapları Belirli bir ideolojiye veya sınıfa bağlı olarak gerçekleşmemiştir. İnkılaplar Türk halkının ihtiyaçları doğrultusunda yapılmıştır arkadaşlar. Yine inkılaplarda kullanılan yöntem akıl ve bilimdir. Atatürk inkılapları durağan değildir. Sürekli yenileşmeyi ve çağın gereklerine ayak uydurmayı amaçlamıştır. Dinamiktir. Türk toplumunun ihtiyaçları ve özellikleri doğrultusunda inkılaplar yapılmıştır. Arkadaşlar Atatürk inkılapçılığının yardımcı ilkeleri çağdaşlık ve batılılaşmadır ve amacı da çağdaş uygarlık seviyesinin üstüne çıkmaktır. İnkılapçılık dinamiktir. Unutmayalım. 10. soru. Atatürk'ün inkılapçılık anlayışıyla amaçlarından hangilerine destek sağladığı savunulabilir? 10. soruda <clears throat> Türk toplumuna dinamizm kazandırması. Evet, zaten inkılapçılık dinamizm vardır. Dinamiktir dedik. Durağan değildir. Sürekli kendisini yenilemek zorunda. Çağdaş uygarlık düzeyine ulaşılması zaten amaçtı. Yenilenme ve değişimi sürekli kılınabilmesi. Arkadaşlar sürekli olacak. Değişim sürekli yenilenecek. Yani burada doğru cevap Edirne olacaktır. 10. sorunun cevabı. 11. soruda aşağıdaki ilkelerden hangisi Atatürk döneminde gerçekleştirilen tüm yenilenme, değişim ve düzenlemelerle ilişkilendirilebilir demiş. Yani bütün yapılan yenilikler, bütün değişim, bütün düzenlemeler hepsi inkılapçılığa girer. İnkılapçılık hepsini kapsıyordu. Dolayısıyla <clears throat> doğru cevabımız Adana olacaktır. Evet, 12. ve son soruya bakalım. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki uygulamaların Atatürk ilkeleriyle ilişkilendirilmesi aşağıdakilerden hangisinde gösterildiği gibi gerçekleştirilmelidir? <clears throat> 1. Yeni atılımlar gerçekleştirmenin gerekli ve zorunlu görülmesi. Arkadaşlar yeni atılımlar gerekli ve zorunlu. Burada inkılapçılık olacak iki tane, bir de inkılapçılık olan şıkkımız var. Dolayısıyla bu ilk üç şıkkı direkt eleyebiliriz. Devletin inanç ve vicdan özgürlüğünün güvencesi olması. Evet, devlet inanç ve vicdan özgürlüğünün güvencesi arkadaşlar laiklikle ilgilidir. Burada Denizli şıkkında var. Üçüncüye de bakalım. Birinci 5 yıllık kalkınma planının oluşturulması zaten devletçilikle ilgiliydi. Birinci 5 yıllık kalkınma planı. Doğru cevabımız Denizli olacaktır. Arkadaşlar bu konular TYT'de soru çıkma ihtimali yüksek olan konulardır. Daha önceki yıllarda genellikle çıkmıştır. O yüzden birazcık dikkatle kolay yapılacağını düşünüyorum. Çalışmalarınızda tekrar başarılar diliyorum.